Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Buraya selam, buraya selam, sonra bir de oraya selam. Bu ne böyle, sanki burada 500 kişi prodüksiyonlu iş yapıyormuş gibi. Halbuki koyduk telefonları ve farkındaysanız 3 tane telefonumuz var. Birisi benim özel, yok yok telefonumu yeni değiştirdim de eski telefonda <laughs> şaka.
Yani.
Ve Esra Balamir burada. Şak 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 şak.
<laughs> Bugünkü kurban tabii ki ben. Yani az sonra niye kurban olduğumu hep birlikte göreceksiniz.
<laughs> Çok eğleneceğiz. Aşırı eğleneceğiz ama her şeyden önce bir açıklama yapmak durumundayım. Tahmin ettiğiniz, öngördüğünüz gibi keşke öyle olsa Adidas sponsorumuz değil. <laughs> Benim üzerimde bir tişört vardı ve bana biraz böyle sıkı olmuş ve ben Esra'da kahvaltı yaptık önce. Ondan sonra dedim ki ben böyle çok mutsuzum, bana bir şey ver dedim ve üzerime verebileceği tek şey <laughs> üzerindekinin aynısıydı.
Bir şey söyle, hak verirsiniz ki benim evimde de ona olabilecek çok fazla bir şey yok. Hani size olarak uymadığımız için en uyabilecek şey takım olmamızdı. Ben de dedim takım ruhu.
Yani size olarak olsa bile leopar ve peluşlu herhangi bir şey <laughs> giymek istemezdim ya.
İstersen simli bir şey getireyim sana.
<laughs> Onlar dolu.
<laughs>
Neyse aynısından var. Dedim ki bari sen değiştir üstünü. Sen farklı bir şey giy dedi.
Ama çok üşendim.
Yok dedi, böyle olsun.
2 saat düşündüm. Böyle daha uyumlu olacağız. Haksız mıyım?
Evet.
Yorumlarınızda yazın. Haksız mıyım?
Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, bugün daha önce sevgili Onur'la yapmış olduğum formatın benzerinde bir yarışma yapacağız Esra'yla. Birbirimize sorular soracağız ve bu soruları her bilemedikçe birbirimize cezalar vereceğiz. Ve bu cezalar ne olacak?
Ne olacak? Ben hemen anlatayım size. Bilemeyen kişi <laughs> kurban oluyor bu arada.
O da sen oluyorsun çoğunlukla.
İnşallah sen olursun ki aslında ben olacağıma eminim. Çünkü onun sorularıyla ben uğraşamam. Onun şirretliğinle de uğraşamam.
Neler hazırladım.
Fenalığınla da uğraşamam.
Neler neler.
Çünkü eminim bana çok kazık sorular hazırladı. Ama her soruyu bilemediğimde yüzüme makyaj malzemesiyle bir şey çizme, yapma hakkına sahip olacak. Niye ben kendi kendime bunu <laughs> mal ettim bilmiyorum ama ben de ona yapabilirim.
Çünkü sen de biliyorsun.
Hani oldu, bir soruyu bilemedin, bir şey oldu.
Farkındasın.
Doğancan eğer ki üstüne 3 darbe yapma hakkın olursa, bak 5 soru soracağız ya.
Ne? Ama onu nasıl kararlaştıracağız? Yani atıyorum şimdi kaybettin, makyaj yapacağım sana.
Makyaj yapmayacaksın, bir hak.
Bir hak ne demek?
Atıyorum, İstersen ruj sürersin.
Bir çizik mi? Ha, okey.
Yani bir şey yapma hakkın var.
Ha.
Yoksa o zaman o al beni 10 saat boya, ne olacak?
<laughs> Sakal ama biraz köse. Aralarda yok hani. <laughs>
Allah Allah. Ama benim sana yapmaya planladığım şey inşallah yapmak nasip olur. Çok eğleneceksiniz.
Ne yapacaksın?
Öyle böyle bir şey planlamıyorum.
Hayır, ne yapabilirsin ki en fazla?
Soruların bende olsaydı ben sana ne yapacağım? Oo, ben günlerdir herkese anlattım Doğancan'a ne yapacağım biliyor musunuz?
İnşallah şu planladığım şeyi gerçekleştirmem nasip olur diyorum.
Ya Rabbi, şu sevgili kulunun yüzü suyu hürmetine bu kadının şimdilik dualarını kabul etme, kurban oldum.
Sen dualarımızı <laughs> kabul et. Amin et Allah'ım ya Rabbim etme ne iş?
Bir şey diyeceğim, ben önceliği sana vereceğim tabii ki.
İlk ben mi soracağım?
Evet, ilk sen sorunu sor. Eğer bilirsem devam ediyoruz, ben sana soruyorum. Bilemezsem de artık o ilk makyaj darbesiyle başlayacağız.
Ben niye şu an kendimi çok kötü kurban gibi hissediyorum?
Ama bir şey söyleyeceğim. Sende gayet makyaj var şu anda.
Hayır, o bir şey bağlamıyor.
Amaç zaten hani güzelleştirmek değil.
Aynen canım, belki bana bıyık yapacaksın.
Evet, doğru. Evet.
Belki McDonald's kaş yapacaksın. Belli mi yani?
Güzel öneriler. Sen onu mu yapacaktın yoksa? Ha?
Hayır, benim sana düşündüğüm.
<laughs> Haydi o zaman soru gelsin.
O zaman ilk sorumu soruyorum. Yunanistan'da en çok sevilen sanatçımız.
Yunanistan'da en çok sevilen sanatçımız.
<laughs>
Ama bu bence çok göreceli bir soru.
Hayır, göreceli değil. Bu bayağı tescillenmiş bir durum.
Hayır, ben eski yeni onu söyle bari.
Ne öyle sesli mi sessiz mi?
<laughs> Hayır yani şimdi günümüz sanatçılarından mı?
Bir kelime iki işlem.
Günümüz sanatçılarından mı? Şu an popüler.
Evet, günümüz.
Ha tamam, Barış Manço falan gibi değil yani.
Yani her zaman popüler yani.
Yunanistan'da kim ne kadar popüler olabilir bizden? Zinet Salih Kıbrıslı. Babusta mabusta değil. Aa dur bulacağım ki. Yunanistan. Yunanistan. Yunanistan'da popüler olan sanatçı.
Bir süresi var mı bunun?
5 saat. <laughs> Ay yok ya. Yunanistan'daki en popüler sanatçımız. Vallahi kimse gelmiyor aklıma.
Biraz daha düşünüyordu. Doğancan düşünüyordu. Evet bebişim.
Şimdi şuradan bakıyorum da biz bayağı couple gibi olmuşuz ha.
Evet, çok tatlışız yani.
Değil mi? Bizi zaten herkes sevgili ilan ediyor.
Şapkanı takabilirsin.
En sonunda olacak olan o Esra'cığım.
Na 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 na. <laughs>
Kim vallahi bilmiyorum.
Ay.
Düşünsem de çıkmayacak bir şey.
Ben ilk darbemi hazırlıyorum şu an.
Kim söyle?
Cevabı veriyorum. Selda Bağcan.
Ne alaka?
Ne alaka?
Abi ara Yunanistan'ı arayın yani.
Bu tescillendi.
Selda Bağcan'ı bizimkiler tanımıyor artık.
Evet. Aa, saçmalama.
Hayır çocuklar bilmiyor yani.
Kadını dünya tanıyor.
Ama Yunanistan diye spesifik bir şey söyleyince
Ama orada böyle seçildi.
yalan.
Yalan değil, böyle.
Selda Bağcan'ın menajeri PR olsun diye yaptırmıştır ve <laughs> böyle bir şey kabul etmiyorum.
Haberi kaçırmasaydı.
Tamam biliyorum bak festivallerde falan şarkıları çalıyor okey.
Ne yapsam sana acaba ya?
Ama yani Yunanistan'da en popüler Türk şarkıcı Selda Bağcan değildir bence.
Öyle tatlım öyle, gel bakayım.
Bu soru şaibeli ama pislik yapmayacağım.
Dön bakayım bana bebişim.
Neyse ben bu soruyu kabul etmiyorum. Yani ben bilemedim değil, sen garip bir soru sordun.
Ettik. Ama böyle yani bunun cevabı çıktı. Ben garip bir soru sormadım. Kadının bütün her yerde haberleri çıktı böyle.
Sana demiştim ya, hazırlanırken bir soru vardı.
Sildim üstünü çok kazık diye.
Bunu bilemezsin, sileyim demiştim ya. Onu soracağım birazdan sana.
Heh. Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Şu kaşın arasında bir boşluk kalmış bebeğim senin.
Ama en baştan bunu yapmasaydım bütün bölüm böyle.
<laughs> Ay çok sevdim ya şu an. Recep İvedik'i izlemiştin değil mi?
<laughs> Abi, sen de ama yani. Esra Hanım bokunu çıkarmayın. <laughs> Bir yerde durun artık.
Kes.
Yaptın mı?
Ya dur yapamadım, şurayı da yapayım tam olacak. Dur ay çok tatlısı çiçeğim benim.
Hayda. Aa, iyi. <laughs> Ama ben bütün bölüm böyle mi konuşacağım?
<laughs> Son finalde inşallah yapmayı planladığım şey olacak ya.
Abi iğrenç oldum şu an ya.
<laughs> Ay çok eğlendim.
Ama çok kötü yaptım. Bari düzgün çizseydin. Şuraları alamamıştım.
Ama ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Bana dönüp böyle durman lazım. Biz böyle makyaj yaptırırken sabit durun.
Peki. Çıkıyor kara kaplı defter. Hazır mısın?
Allah'ım sen bilmeyi nasip et ya Rabbim.
2005 yılında Eurovision şarkı yarışmasında Kiev'de, biliyorsun 2003'te bir Sertab Erener birinciliğimiz vardı. Haydi onu söyleyeyim, o zannetme. Ülkemizi temsil eden şarkıcı ve şarkısı 2005 Eurovision şarkı yarışması. Bir tane söylediğin an ben onu ne münasebet bu ne öyle, sen az önce sesli cevap hakkım yok mu <laughs> derken iyiydi.
İki hakkım yok mu?
Bir tane cevap bekliyorum.
Athena.
Düşün ve söyle. Athena mı?
Bildim mi? Bildim mi? Lütfen bilmiyorum. Lütfen.
Şarkının adını da söyle.
Ha, la la la. <laughs> Neydi o? O kusura bakma. Onu bilemedim buradan yok.
Hayır, şarkı ve şarkıcısı diye belirttim başta.
Athena ama o hahlı huhlu neydi?
Neyse ben daha fazla can çekişmeni izlemeyeyim. Çünkü zaten Athena'da değildi.
Tamam o zaman Hadiseydi değil mi?
<laughs> Biraz ne o zamanı yok.
Evet.
Şarkının adı ne? Hadi söylersen kabul edeceğim. Şarkının adı neydi? Hadise.
Simrap. <laughs>
Simra. Ay şuna bak, ben kendime bak.
Öyle bir şeyler kalmış.
Evet. Hadise de 2009 yılıydı. Bu da zaten doğru değildi.
Değil ama Athena'ydı, doğruydu.
<laughs> Ben doğru zannetsin diye böyle bir yüzüne bakıyorum.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim ama Athena'ydı bildim.
Yazık o da. Hayır, Athena'da değil.
Aa. Kim ayol?
Rimi rimi rey ri rey rimi ri rey. Rimi ri ri rey ri rey ri rimi rey. Müptela oldum düş. Ya Gülseren diye bir kız çıktı, davullara vurdu, rezillik. Herkes böyle bir bu nedir?
Aa. Aklımda bile kalmak istememiş. Beynim yanmış demek ki. Ay bilemedim Allah'ım. Sen beni koru yarabbim.
Ben sana kaşı birazdan yapacağım. Bu ruj mu?
Evet ama o evet o kısım ruj.
Ha.
Yine o bir masum.
Ay ben ilk defa birine makyaj yapacağım.
<laughs> Makyaj yapacağız sahibi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir yandan bunu naklen görmenizi istiyorum. Oraya da döneriz arada. Tamam.
Ya uf, çek şu kamerayı ağzının içinden ya. Ben kim bilir neye çevireceğim.
Ama dur, bununla yapamayacağımı düşünüyorum.
Bu ne?
O çok masum pembe.
Ya. Ya bunlar nasıl rujlar?
Seni kesmez.
Eskiden böyle değildi. Bunun direkt sürmelisi yok mu ya? Sürmeli ruj istiyorum ben.
Kazık bir şey istiyorsan bak şunu sürebilirsin.
Sürmeli mi bu?
Çıkması da zor.
Aa. <laughs> Bu da sürmeli değil. Heh.
Sürmeli sürmeli.
Sana şu saçlarını biraz yana doğru.
Tamam şu kamerayı çek ağzım için.
Ama yakın görmemiz lazım.
Ama hayır, ben sana yakın mı görmem lazım? Çek şunu.
Tam bir tık şöyle dursun o zaman.
Allah Allah. Zaten oradan çekiyorsun, buradan çekiyorsun, her yerden çekiyorsun.
Ama görmemiz lazım. Gel gel. Abi. <laughs> Dursana. Ama sanatımı icra edemiyorum şu an. Şu saçlarına.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ah İstanbul İstanbul olalı.
Hani Zerrin Özer dudağını büyütmek için kalem malem sürüyormuş ya. Dur. Bak sana doğal dolgu yaptım çenenin altından girip. Dur bekle. <laughs> Bekle dur.
Ne yapıyorsun ya?
Hanımefendi bir saniye. Şuraları da şöyle mi alayım?
Senin var ya. <laughs> Sıçtım yani, öyle diyeyim sana.
Tamam daha fazla.
Ya Doğancan defol ya. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bir şey söyleyeyim. Bunu günlük hayatta kullanan bir sürü insan var. Öyle düşün.
Bu ne ya? <laughs> 5 dakika sonra dudak olarak dolacakmış.
Kız ben bak kaşıma bu kadar laf etmedim. Bu nereden? Bu nasıl kapanıyor?
Bir kere öpeyim mi?
<laughs> No.
Lütfen. Çok ponçik gözüktün gözüme.
No, thank you. Şimdi sıra sende.
Candan Erçetin'in Türkiye'yi hangi şarkı ve grupla temsil ettiğini soruyorum sana Eurovision'da.
Abi şarkıyı bilmiyorum ama MFÖ mü? Bilmiyorum bunu ya. 90'larda galiba. Zaten Candan'ın tevellütü değil mi?
Ay bilemediğine çok mutlu oluyorum şu an.
Bunu bilmiyorum ya.
Niye?
Ben de sana Ajda Pekkan Petrol'ü soracaktım 1980.
Ay.
Onu bilirsin diye sormadım. Vallahi ben bunu yok düşünerek bulamayacağım.
Onu nereden bileyim?
Yani şeyi hatırlıyorum, Ayşegül Aldinç'in MFÖ ile beraber bir Eurovision macerası olduğunu biliyorum. 80'lerin sonu galiba ama bunu bilmiyorum.
O zaman cevabı veriyorum. Clips ve Onlar Halley şarkısı.
Asla bilmiyorum. Aa, Halley'i biliyorum.
Halley. Ay şu an kendimi gördükçe ağlayasım geliyor ya.
Clips ve onları bilmiyorum ama. <laughs> Ne yapacağız?
Ben senin yine kaşını o <laughs> masumlukta çizmiştim ama şu ağızdan sonra.
İşte masum değil kız, şuna bak, sen bunu neyine masum diyorsun?
O zaman az önceki rujla sana bir yanak yapmaya karar verdim.
Ha öyleli.
Öyleli böyleli.
Bunlar çıkıyor değil mi? Al bak, haksızlık olmasın. Bu ne şimdi?
<laughs> Ağlık sürüyorum sana.
<laughs> Ama sen kendine bak. <laughs> Hadi sür.
Ay, gel buraya gel. Dön yanağını be Allah, bırak şu kamerayı. Sırf kameralara oynuyorsun yemin ederim. Seni ponçik surat seni.
Ama bu çok saçma oldu.
Çok güzel oldu. Vallahi yemin ederim çok güzel oldu.
Bu ne abi ya?
<laughs> Sen bence gülme daha fazla.
Ay maymun gibiyim ya Rabbi.
Ağzın çok küçükmüş gibi bir de gülüyor kocaman.
Kariyerimin sonu.
<laughs> Ya ama bu böyle çok iğrenç oldum.
Ay bak yemin ederim bir çizgi film karakterine benzedim.
Hüdaverdi vardı ya.
<laughs> Hayır.
Neydi? Ali Bey amca! Ali Bey amca!
Biz seninle bir böyle Calimero civciv havası da var ama.
Mükemmel oldum hakikaten.
Mükemmel olmak böyle bir şey. Kara kaplısı çıktı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Allah'ım inşallah bilir, ne olur bilin ne olur.
Ben bu yarışmaya başlamadan önce <laughs> sordum Instagram'dan takipçilerime. Dedim ki Esra ile böyle böyle bir oyun oynayacağız. Bana soru önerilerinizi yazın dedim. Ve dediler ki Doğancan, Esra Balamir'in Demet Akalın'la çok yakın arkadaşı olduğunu biliyoruz. O yüzden bu soruyu da bilir herhalde diye öngörüyoruz dediler. Ve soru gelsin.
Demet Bey soru.
Demet Akalın'ın 2006 çıkışlı, içerisinde affedersin, herkes hak ettiği gibi yaşıyor, mantık evliliği gibi efsane şarkıların olduğu albümün adı nedir?
Affedersin işte. Kalbimi kırdım, affedersin. Seni bile görmek istemiyorum.
Değil ki, niye bilmiş gibi de.
Bilmiyorum şu an düşünüyorum ne olabilir?
<laughs> Tamam, affedersini söyledin aslında ama
Bebek de 3-5 tur değil herhalde.
ki o bu albümde değil. Ay tipime bak ya, bu ne ulan?
Hı, değil, o daha öncesi. <laughs> Bu senin fikrin.
Bakamayacağım. Bir tane cevap hakkın var, söylüyorsun ve bitiyor.
Albümün adı. Ama o Kusursuz 19 daha sonra çıktı. Affedersin'deki albümün adı neydi? Tozpembe. Tozpembe mi?
Tozpembe 2009'da ve o single'dı diye hatırlıyorum. Ve artık 1000 tane de cevap veremezsin. Doğru cevabı bulamadı.
Ya.
Doğru cevap kusursuz 19.
Ya bir şey kusursuz 19 olamaz dedim bir kere. Kaydı başa al.
Dedin mi?
Evet dedim.
Yemin et.
Yemin ederim dedim al başa al.
Bir tane cevap hakkın var, söylüyorsun ve bitiyor.
Albümün adı. Ama o Kusursuz 19 daha sonra çıktı. Kusursuz 19 olamaz dedim. O sanki daha sonraydı dedim. Sen orada.
Ama demedin, bir şey diyeceğim, demedin.
Bana ne, ben kusursuz 19 dedim mi?
Kusursuz, kusursuz. <laughs> E tamam, ne yapalım, söylemişsin. Yani tamam, o zaman şey yapmayacağım.
Boyayamıyorsun. O zaman benim sorum mu geliyor?
Sıra sende. O zaman bir şey diyeceğim. Bari kolay bir şeyden devam et de aynen eşitlemiş olalım durumu.
Soru da diyorsun. Ha.
Normalde kabul etmemem lazım çünkü.
Tamam kolay.
Tamam. <laughs> Tamam.
Volkan'ın şarkısının adını soruyorum sana.
Ananı yiyorlar ye ye.
<laughs> Kolay işte.
Ananı yiyorlar ye ye.
Ye.
Ananı yiyorlar, ananı yiyorlar, ananı yiyorlar ye ye.
Ananı yiyorlar, ananı yiyorlar, ananı yiyorlar, ye ye.
Volkan bir ara bendenizle mi sevgiliydi?
Hayır değil.
Ha, olamaz mıydı zaten?
Ya olamazdı değil. Değil.
<laughs> Madem öyle o bahsettiğim kazık soruyu soruyorum. Ve kabul edeceksin bu soruyu.
Hı, sor. Ama bir şey söyleyeceğim. Ne kadar kazık.
Bu soru kabul edecek. Bunu da bir takipçim önerdi. Doğancan bunu sor diye.
Takipçi.
Hazır mısın?
Seni bu dudağımla öpüyorum.
Zamanında ortalığı yıkan Popstar yarışmasında Bayhan vardı, hatırlarsın.
Hı hı.
Ve hani o dönem herkes kitlenip bu yarışmayı izliyordu. Popstar Bayhan'a oy vermek için 3181'e kaç yazıp yolluyorduk?
Ya bu soru mu şimdi?
Soru ne demek?
Değil. Pop'la ilgili mi bu ya?
Müzik, müzik.
Allah, televizyon programı, bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Kaç Bayhan yazıyor?
Televizyon programında sorulmuş bir şey yani. Ben telefon numaramı zor ezberlemiş bir kızım. Olabilir mi böyle bir şey ya?
Arkadaşlar bu kadın çok çirkef, o yüzden.
Bu arada şaka yapıyorum. Tabii ki telefonumu zor ezberlemiyorum ama çok saçma yani. Bunu sorudan sayamam ben.
Tamam hadi bunu sormuyorum.
Ha, bunun pop'la ne ilgisi var?
Tamam be, sormuyorum.
Hani Popstar'da kim birinci oldu, kim kimle elemeye kaldı desen yine daha mantıklı.
O zaman bu soruyu bilmen gerekiyor.
Yine mi Demet'le ilgili?
Hayır.
Ha, tamam.
Nedenini söylemiyorum. Bu soruyu bilmen gerekiyor.
Hı.
Tarkan'ın
Ha.
92 <laughs> yılında çıkardığı ilk albümünün adı nedir?
Hı hı.
Tek bir cevap hakkım var. 92 yılında çıkardığı ilk albümü. Tarkan'ın ilk albümünün adı nedir?
Ay, Slow şarkının adıydı galiba. Yani Kıl Oldum Abi zamanı. Kıl Oldum Abi. Hayır, yani o çıkış şarkısı o.
Tam albümün adı nedir diye soruyorum.
Bir yutkundun, pislik yapma.
Söyle abi, albümün adı.
Kıl Oldum Abi.
O zaman benim de artık kaş yapma zamanım gelmiş ya.
Tamam, Slow şarkısının adı değil mi ama?
Yine sensiz.
Değil mi? Biliyorum çünkü Slow şarkısının adıydı ama işte şarkıyı hatırlayamadım.
Ama bilemedin.
Ne yapayım yani?
Sen kaşı bunda mı yapmıştın?
Evet.
<laughs> Ama yakın çekmek istiyorum.
Ya hayır.
Dur biraz daha ortaya ortaya.
Hayır ya, istemiyorum. Ben sana öyle mi yapıyorum? İstemiyorum ya, istemiyorum. Bir de balık gözü çekiyor bize Allah aşkına ya.
Tamam şurada. Şurada. Balık gözü balık gözü diye sen benim tipime bak. Birazdan PS'e çıkacakmış gibiyim. <laughs> Evet şöyle. Gülme.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Tamam yeter.
Sen yeni kaş simülasyonu mu ne bir şey yaptırmıştın değil mi?
Evet.
Bak bu daha güzel. <laughs>
Hayır biliyorsun değil mi? İş görüşmesine gelecekler. <laughs>
Aa evet. Ne zaman? Neyse bir saatimiz var. <laughs> Mükemmel oldu. Bak. Ay şu an çok çirkiniz. Ben olsam bu videoyu izlemezdim ha.
Ben bir öpeceğim.
İzlemeye devam et. Daha yer mi kaldı lan öpecek?
Lütfen bir öpebilir miyim?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Daha ne yapabiliriz ki biz zaten suratımıza yer kalmadı.
Hmm. <gasps> Hintliler var.
Sıra sende. <laughs> Çok şey, rezil ettik kendimizi ulan.
Ay Tarkan gibi senin ya. Ama Slow şarkısının adını hatırlamadığım için zorlamadım. Yoksa biliyordum Slow şarkısının adı olduğunu.
Hadi bakalım. Madem biliyordun söyleseydin.
Tamam. 90'larda Gülşen'in popçu sevgilisinin ismi neydi?
Ananı <laughs> yar ye ye.
90'larda.
Evet canım.
Şu an cevap vermiyorum. Reha Muhtar, Erol Köse onları biliyorum. <clears throat> Ama onlar 2000 sonrası. 90'larda. Volkan mı yoksa? Volkan. Volkan.
Son kararın mı?
O değil. Az önce hayır olamazdı. Sebebini biraz... Tamam, Volkan abi.
Tamam. Göksel.
Ha, ay dur.
<laughs> Sen o Volkan'ı da o yüzden karıştırdım ben Deniz mi diye. O Gülşen ve Göksel ikilisiydi. Anladın mı? Beynin oradan yandı senin.
Abi. Hayır, ben Göksel deyince şey zannettim. Bizim kadın olan Göksel. Dedim hani olabilir.
Hayır, hayır, hayır.
O değil mesele ama yani bilmiyorum bu bilgiyi diye. <laughs> O ne? O ne lan? Su getirmiş. Ben sulu bir şey yapılabildiğini bilmiyorum.
<laughs>
Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım?
Gel. Gel buraya.
He.
Ah.
Aa, bu artık pisliktir ama yani bu.
Ya senin için fırçamı feda ettim. <laughs> Senin için. Ay bir dakika.
Abi bu ne ya? Bunlar çıkmayacak sonra ya.
<laughs> Evet, biraz zorlayacak bizi. <laughs> YouTube kanalın çok izlensin istemiyor musun? <laughs>
Derdim o değil ama bu. <laughs> Çok çirkin oldu.
Ay kötü cadı gibiyim, elmam eksik gülerken.
Ama <laughs> bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu bütün <laughs> yüzüne uygulayıp seni zenci bir futbolcu diye transfer ettireceğim.
Ama ben mesela şu saatten sonra sana ne yapabileceğimi bilmiyorum.
Ay ben kendime bak.
<laughs> Mükemmel.
Kız bu ben miyim?
Kız bu ben miyim? Ay bu ben miyim? Aa, bu ben miyim?
Birer soru daha soralım sonra toparlayalım artık. Çünkü yüzümde yer kalmadı. <laughs>
<laughs> Seçiyor bir de pislik.
İki soru var. Birisi kolay gibi geldi. Aa, bunu sen biliyorsundur ya kesin. Ama bunu soru olarak sormuyorum.
Ha, sor bakayım.
Senin Müslüm Gürses'le bir şeyin vardı değil mi? Sohbetin vardı diye hatırlıyorum.
Evet, program sundum onunla.
Tamam. O zaman bunu Müslüm Gürses'in soyadı neydi diye soracağım. Gerçek soyadı. Ama bunu sormuyorum şu anda. Biliyor musun?
Bilmiyordum. Ama hakkını kaybettin. Bunu soru olarak sormuyorum <laughs> diye cümleye girdi.
Sen var ya. Müslüm Akbaş.
Aa, doğru, Akbaş'tı.
Evet. Tamam. O zaman geliyor soru. Bunu da bilemeyeceğine eminim. Ben önden şimdi sana ne yapabileceğimi düşüneyim.
Ay.
2006 yılında daha bu elmalı telefonlar, Android telefonlar ortada yokken herkesin kızılötesiyle Bluetooth'ta birbirine yolladığı bir şarkı vardı.
Hı.
Hayalet Sevgilim diye.
Hı.
Hatırlarsın.
Hı hı.
Bu şarkıyı söyleyen kızın adı İrem'di.
Evet İrem.
Onu sormuyorum.
Keşke onu sorsam.
O kadar da değil. İrem'in gerçek mesleği nedir? Şu anda müzik yapmıyor. Hayatını nereden kazanıyor?
Gerçekten pes diyorum sana ama yani. Hani neden biliyor musun? Güya hani müzikle ilgili soru soracaktık. Sen bildin.
Az önce Gülşen'in 90'lardaki sevgilisini babam sordu çünkü, değil mi?
Ama sen de bendenizden yürüdün.
Ne?
Volkan'la bendeniz sevgili miydi dedi.
Hazırlamışsın kardeşim. Mızıklık yapacaksan oynamayacaksın bence.
Tamam bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ne istiyorsan yap.
<laughs> Kızımız avukat bu arada.
Sinir geldi artık.
İrem avukatlık yapıyor bir hukuk bürosunda. Ne yapacağım ki sana?
Bilmiyorum.
Dur.
İş görüşmeye <laughs> lütfen. İnsanlar gelecek.
Aa, buldum. Bunu böyle mi yapmıştın? Ha, şöyle biraz buradan almıştın.
Çabuk da öğreniyoruz.
Kapat gözünü. <laughs> Sakal ama biraz köse. Aralarda yok hani. <laughs> Şuralar.
Ay sinirim bozuldu.
Mükemmel oldu.
Doğancan seni var.
Mükemmel oldu. Bence bir şey diyeceğim. Bu oyunun ne kazananı ne kaybedeni var. Çünkü ikimiz de şu an berbat haldeyiz.
<laughs> Bence de kesinlikle çok iğrenç.
Sen yakından gösterelim istemiyorsun ama bak. <laughs> Çok çirkin oldu.
Ay çok takım ruhuyuz ya.
Bayağı kötü oldu. Neyse.
Kendimi şu an Recep İvedik gibi <laughs> hissettim.
Onun dişi versiyonu.
Göğsümden kıllar fışkıracak.
Neyse, bence daha fazla bu görüntüye maruz bırakmamalıyız insanları. Benimle bu oyunu oynamayı kabul ettiğin için teşekkür ediyorum Esra'cığım.
Diyorsun ki daha fazlasını dayanamayacağım mı?
Evet.
Son bir soru daha sorayım yine.
Ama daha bir şey yapmayacaksın. Tamam olan bilirsen yap. Bende de var. Aa, bende soru yok. Yok, ben bulurum bir şey. Tamam, sor.
Tamam. Sorum şu. Şebnem Ferah'ın vefat eden kız kardeşi için yazdığı şarkı. Biliyorum.
Deli kızım uyan. Söylenenler yalan.
Şarkının adı.
Deli kızım uyan. Evet. Ne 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 ne. Deli kızım uyan.
Tamam bitti hakkın.
Ne deli kızım?
Bugün.
Sen yanlış biliyorsun.
Biliyorum. Hayır böyle bugün.
Tamam arkadaşlar, videoyu <laughs> izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hayır.
Hepinizi çok öpüyorum.
Son bir darbe yapacağım. Ondan sonra kapanışını yapabilirim.
Emin misin o olduğuna ya?
Gel. Evet eminim gel.
Aa, gözüme girdi.
Ya çünkü <laughs>
Gözüme girdi. Ne bileyim ben öyle yapacağım. Esra gözüme girdi. Kör oldum.
senin var ya, gözün çıkarırım. <laughs>
Yemin ederim gözüme girdi. Amacın ne? <laughs> Orada ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni zenci yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Sıçayım sen.
Hadi kapanışı yap ya hadi. Hadi kapat.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.